Yetişkin grupta size en çok gelen vakalar hangi yönde oluyor?
En çok depresyon ve anksiyete belirtileriyle aslında çalışıyoruz yetişkin grupla. Özellikle pandeminin ardından hayatlarda değişiklikler oldu çok köklü olarak. Dolayısıyla hem anne baba olan yetişkin bireylerin hem bireysel olarak kendi yaşamını aslında organize etmekte zorlanmaya başlayan kişilerin depresyon ve anksiyete belirtileriyle çok sık başvurularını alıyoruz. Kişilerin terapi sürecine eşliği ve öncelikli erken başvurusu bizim için kıymetli. Eğer kişinin içgörüsü varsa, farkındalığı varsa başvuru süreci daha hızlı oluyor açıkçası. E, belirtilerin farkındaysa, yaşam kalitesini düşürdüğünün farkındaysa başvuru süreci hızlı olduğunda tedavi süreci de daha kolay oluyor açıkçası. Kişilerin farkındalığı ve içgörüsü, kendi yaşadığı zorlu belirtilerin farkında oluşu ve bunu değiştirmek adına başvurusu bizim için önemli. Kişilerin aslında terapi ve ilaç tedavisine eş gittiği vakalar daha fazla diyebiliriz. Ama ilaç tedavisine çok sıcak bakmayan vakalarda tek başına terapi desteği de süreci gayet güzel organize etmemize yardımcı olabiliyor. Kişinin terapiye eşliği, seanslardaki bulunuşu ve bizim bilişsel davranış terapi yöntemleriyle ona verdiğimiz ev ödevleri ve psikoeğitim süreci güzel yönetmemize yardımcı olabiliyor.
Peki biz bizim çevremizde böyle bir sorun olan insanlara karşı nasıl yaklaşmalıyız?
Süreci baltalamamak, önemsizleştirmemek, yaşadığı belirtileri değersizleştirmemek ve yaşantılarında sadece yanında eşlik eden olmak kıymetli. Eleştiriler, yargılamalar, sürece inanmamalar olduğu zaman kişi çevresel anlamda güvenini de kaybediyor açıkçası. O yüzden bir terapist rolü almadan aslında yaşadığı süreci, zorlu sürece destek olmak, psikolojik olarak yanında olduğunu hissettirmek, sosyal çevrenin kişinin yaşadığı belirtileri önemsizleştirmemesi, yaşantılarını görmezden gelmemesi ve psikolojik olarak da yanında olduğunu hissettirmesi önemli. Aynı zamanda terapi desteğine yönlendirmesi, buna ihtiyacı olduğu noktasında kişiyi bilinçlendirmeye çalışması kıymetli bizim için. Sosyal çevre desteğini alan birey, alan vaka aslında sürece daha katılımcı olabiliyor. E, terapi ve ilaç tedavisi sürecinde daha çok eşlik eden, daha çok bu süreci sürdüren tarafta olabiliyor. O yüzden sosyal çevreye düşen aslında süreci baltalamadan, süreci değersizleştirmeden terapiye yönlendiren tavırda olmak diyebiliriz.